Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Toybox açacağız. Şimdi ben baktım. En ağırı buydu. Bir tane aldım bunu. En ağırı. Şimdi açıyoruz. bir, iki, üç. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bantlamışlar. Arkadaşlar bantlamışlar lan. İlk defa böyle bantlanmışlar denk geldim. Evet. Ve evet. Çok saçma bir şey. Sanırım. Evet. Şöyle bir şey. Hemen içinde de sakız var zaten. Açıyoruz. bir, iki, üç paket. Paket yırtılmış bu arada. Çok maşallah. Aa, bende zaten bundan vardı. Bir tane daha oldu. Koleksiyonuma yeni bir şey eklemiş oldum. Şaka şaka eklemiş olamadım. Şekerinin kokusu geçmiş bunlara. Evet. Şunu şöyle takıyoruz. Ne çıktı? Şöyle. Bunu şöyle takıyoruz. <clears throat> Ve çalıyoruz. Burada benim öbüründen ses daha iyi çıkıyor. Evet, biraz ben bunu iyi takmadığım için sanırım. Evet, benim öbüründen ses daha iyi çıkıyor. Gerçekten daha iyi çıkıyor. Evet arkadaşlar, benim öbürünü aradım ama bulamadım maalesef. Öbürü şu üstü mordu, altı maviydi diye hatırlıyorum ama daha değişik bir maviydi onunki. Ama bu da güzel. Evet, şurası bunu üflemiyor. Şu. Evet. Burada bir sorun var. Evet, üfle tamam. Şimdi güzel ses çıkartmaya başladı. Şu şekerini de. Bu da resmi. Böyle de bunu göstermiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.